Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne bağlı çocuk evlerinde kalan ve sünnet olan 11 çocuk için sünnet düğünü düzenlendi. Canik Meşe tesislerinde yapılan sünnet şölenine Samsun Valisi Hüseyin Aksoy, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdür Vekili Tekin Balcı, müdür yardımcıları, personeller ve yuvalarda kalan çocuklar katıldı. Sünnet şöleni öncesi açılış konuşmasını yapan Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdür Vekili Tekin Balcı şöyle konuştu.
Aile olmanın da bir takım gereklilikleri var. Aile demek, paylaşım demek, samimiyet demek, hoşgörü demek, sahiplenmek demek. Dolayısıyla biz çocuklarımızı, gençlerimizi, amcalarımızı, teyzelerimizi, engellilerimizi öncelikle sahiplenme amacındayız.
Çocukların çocuk evlerinde aile ortamını yaşadıklarını ifade eden Samsun Valisi Hüseyin Aksoy ise şu ifadeleri kullandı.
Çeşitli nedenlerle ailelerinden uzak kalmak durumunda olan ve Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzün kontrolünde, devletin himayesinde, çocuk evlerinde yaşamlarını sürdüren bu çocuklarımızın sünnetlerini gerçekleştirdik. Bugün de onlara bu duyguyu yaşatacak, onların sünnet hatıralarını ileriki yaşlarında canlandıracak bu etkinlikte de ben de sizlerle beraber olmak, bu heyecanı, bu duyguyu paylaşmak üzere buradayım.
Konuşmaların ardından Vali Aksoy, sünnet olan çocuklara hediyeler verdi. Ardından müzik ve palyaçolar eşliğinde gönüllerince vakit geçirdiler.
Gitsin aksın gitsin mazete.
Değiştir. Değiştir.
Ankara'nı ay.